Tamam dur, ben arayayım seni. Az önce abiler geldi, onları istişare edelim ondan sonra. Bunun merakı çocukluktan gelen bir merak. Ee, bunun için e, bazı şeylerden vazgeçtim. Örnek veriyorum, evlilik hayatından vazgeçtim. Sevdiğim kız işte ya traktörün dedi ya ben dedi. Ben de traktörümü seçtim her zamanki gibi. Turhal'da sadece arazi yok, zevkine gezen bir insanım. Ee, bir merakım var. Ee, halen merakımız devam ediyor. Bir hayalimdi. Şimdi tek hayalim bir kız bulabilirsem kafama göre. E, Turhal'ın içinde konvoy yapacağım traktörle. Araba olmayacak, sadece traktör. Yani bir heves, bir merak. Onu da hayalimi gerçekleştirdim. E, şu an halen hayalimle devam ediyorum. Yani bu zevk, heves. Yani bunun bir abes olduğunu düşünmüyorum.
Ya
Heves, merak. Yani benim ilgim bu yani. Abi.
Kaç sefer ceza aldın?
Vallahi bayağı oldu yani. Bir sekiz on defa olmuştur yani. Belki daha fazla. İşte bayraktan, ledden, işte e, sesten dolayı hep ceza yazıyorlar. Ondan dolayı e, bu şekilde gezmemi söylüyorlar. Ama ben bütün uyarılara rağmen yine bildiğimi okuyorum ve geziyorum.